Hocam öncelikle selamünaleyküm.
Aleyküm.
Hoş geldiniz. Büyük Gazze İstişare Toplantısı gerçekleşiyor. Siz neler söylemek istersiniz? Nasıl değerlendirirsiniz?
Öncelikle bu toplantıyı gerçekleştiren, Müslümanları bir araya getiren Hizb-ut Tahrir'e teşekkür ederiz. Bunun devamı da olmasını dileriz. Gazze meselesi, yani Müslümanların ne yapması lazımdır? Bunu böyle başlamamız lazım. Hazreti Ömer'in fethettiği, Selahaddin'in imar ettiği ve o Muhammed Mustafa'nın mesrası olan yer, müminlerin ilk kıblesi İslam topraklarıdır. Ebu Yusuf öyle diyor, İslam toprakları herhangi bir yerinde işgala uğratılırsa bütün Müslümanlar üzerine vaciptir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen herkesin üzerine oradaki Müslüman kardeşlerine yardım etmelidir. O temiz olan toprakları necis olan müşriklerin ayakları altında temizlenmedir, almalarıdır. Bugün yani bu çerçevede fıkhımıza göre de bizim ümmetin üzerine vacip olan bu necis olan varlığı oradan atmamız ve oradaki yani gerçek olan sahiplerine teslim etmemiz, oradaki Müslümanlara ve Allah'ın kitabını da orada Allah'ın dilediği gibi orada yaşatmayı, orada yürütmeyi bütün Müslümanlar üzerine Allah nasip etsin inşallah.
Gazze için yapılan her çalışma bizim için şereftir. Her Müslüman için şereftir. Gazze ümmetin onurudur, şahsiyetidir, yani her şeyidir. Eğer Gazze'yi kaybederse ümmet birçok değerlerini kaybeder. O yüzden böyle bir toplan, böyle bir şey için bir araya gelmek ben e, ibadettir. O göze bakıyorum ki öyledir, o kanaatindeyim inşallah. Bugün acilen, acilen yani şimdi yapılması gereken şey ümmetin hemen birleşip ve her yönüyle, her şeyle, her tüm gücünü burada seferber etmesi, seferber etmesi lazım. Bugün tüm emperyalistler birleşmişler, ittifak etmişler, ümmeti tek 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 her yeri işgal etmeye çalışıyorlar. Ve bunu her Müslüman aklının başına alması lazım. Hemen birleşip ve buna karşı tepki vermesi, mücadele etmesi lazım. Acil, acilen bu. Ee, ama acilen ise, acilen yani uzun vadede yapması gereken şey ise önce şu soruyu sormamız lazım. Neden bu hale geldik? Ümmet niye bu hale geldi? Bir bu soruyu sormak lazım. Bu sorunun birinci cevabı önce biz İslam'ı nasıl anladık? Biz İslam'da cihadı çıkarttık. Biz İslam'da şeriatı çıkarttık. Yani kanunsuz bir İslam. Sadece ibadetlere entegre ettik. Sadece camilerin dört duvarına hapsettik. Sadece vicdanlara hapsettik. Bir İslam topluma sunduk. Ve önce bu İslam, hani bazı alimler kitaplar yazmış, bazı şeyleri söylüyor. Mefahimu yecibu en tusahhaha. Bazı kavramların düzeltmesi lazım. Bazı inançların düzeltmesi lazım. Yani e, İslam'ın gerçek hüviyetini, gerçek onuru, gerçek hükmü neyse o İslam'ı topluma anlatmak lazım. Yani parçalanmış bir beşeri sistemlerin kendi aralarında parçaladığı, her biri bir parça almış. Öyle bir İslam değil.
Öyle bir İslam değil. Tüm olan Kur'an'ın, biliyorsunuz İslam iki bölümlüdür. Önce batılın tümünü reddetmek bölümü var. Bir de hakkın tümünü kabul etmek bölümü var. İşte her iki taraf olması lazım. Bu her ikisi olduğu zaman o zaman İslam olur. E bu değilse İslam değildir. Yani İslam dini, e, İslam dini beşeri sistemlere yama olmak için gönderilen bir, bir sistem değildir. Tam tersi tüm beşeri sistemleri reddetmek, reddetmek ve sadece Allah'ın hakimiyetini e, kabullenmek ve gerçekleşmek için gönderilen ilahi nizamdır. Önce şu anlaşılması lazım ki her Müslüman bugün izzetini İslam'dan alması lazım. Nasıl ki Hazreti Ömer Kudüs'e girerken ne diyor, ne demişti? Hazreti Ömer hakkında bazı şeyler söyleniyor. İzzeti başka yerde arayanlar. Ne demişti o gün? Meşhur bir sözü var. Müslümanların onu unutmaması lazım. Nahnu kavmun e'azzanallahu bil İslam femahma talabna'l izzeti bi gayri ma e'azzanallah ezellenallah. Biz öyle bir toplumuz ki izzetimizi İslam'dan almışız. Eğer biz o izzetini aldığımız İslam'ı değil, izzeti başka yerde ararsak, Johnny'lerden, Batı'nın batıl mimsiz medeniyetini ararsak o zaman ezellen, ezellenallah. İşte bugün o zaman Allah bizi zelil edecek. Hazreti Ömer'in bu sözü gerçekleşti bugün. Yani şu anda ümmetin zilletinin tek sebebi izzeti Allah'ın dininden değil, başka Allah'ın dinin dışında sistemlerde ve başka vadilerden aramasıdır. O yüzden tekrar işte acilen ümmeti buna hazırlamak lazım. Cihad ruhlu bir İslam. Yani cihatsız bir İslam yok Allah'ın dininde. Cihatsız bir, öyle bir İslam yok bir kere. Şu anda her sistem, tüm beşeri sistemler kendine göre bir İslam'ın bir parçasını almış ve toplumu o şekilde uyutmaya çalışıyor. İşte bize düşen, her Müslümana düşen şudur. Gerçekten İslam bu olmadığını, İslam mahkum olarak gelmiş bir din değildir. Kur'an evlere mahkum olmak, evlere asılmaya mahkum olan bir kitap değildir. Kur'an hakim olmak için gönderilen bir kitaptır. Ki Kur'an-ı Kerim bize bunu açıkça söylüyor. Peygambere Cenab-ı Allah kendi kendine, yani Cenab-ı Allah kendisiyle yemin ediyor. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ. Onlar kendi aralarında <clears throat> cereyan eden her konuda, bakın her konuda senin hükmünle hüküm etmedikçe mümin olamazlar diyor. Hatta bu da yetmiyor. ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ. Senin verdiğin hükümden de şüphe olmayacak, şüphe taşımayacak. Ve yusellimu teslima. Kayısı sarsı teslim olacak. E bugünkü, bugünkü toplumda ne var? Allah'ın hakimiyeti yok bir kere. O unutulmuş.
Bugün İslam dediğimiz toplumda ne var? Cihad yok, cihad ruhu yok. Bugün İslam toplumunda ne var? Karma eğitimin her yerde cirit dağıttığı var. Bugün İslam toplumunda ne var? Çıplaklık, fuhuş, had hesabı olmayan ve bununla ilgili yasalar da çıkartmış. Hatta bu şu anda fahişeler zırh gibi koruma altındadır. Ebeveynlerin, ana babanın eli kolu kelepçelidir. Bağlı. Ondan sonra onlarda her türlü şey var, özgürlük var. Bir de şu anda faiz sistem ticaretimiz faiz sistem nedir? O yüzden önce Gazze haline, bugünkü Gazze'ye tüm ümmet bu hale dönüşmemesi için gerçek İslam'a dönmesi lazım. Yani bugün emperyalistler, bugün Siyonistler, bugünün Johnny'leri, bugünkü bu vahşi varlıklar İslam coğrafyasını her karışını şu anda işgal etmiştir. Bunlar fiziki işgaldan önce fikren, ruhen, zihnen işgal etmişlerdi. Bunu yıllardan beri yapmışlar. Bir toplumu fikren, ruhen, ondan sonra zihnen işgal ettikten sonra fiziken işgali çok kolay olur. Selahaddin Eyyubi el-Kurdi'nin bir sözü var. Onunla bitirmek istiyorum. Selahaddin Eyyubi el-Kurdi diyor ki, Johnny'leri oradan, oradan def ederken, orada sürürken, orayı fethederken len ya'udu ma dumna ricalen. Onlar bir daha dönemez bu topraklara biz adam olduğumuz müddetçe. Adam olmanın tek yolu Hazreti Muhammedül Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunu yol etmektir.
Müslümanların çokça uzun zamandan beridir aradığı ama pek yol bulamadığı bir mesele birleşmek, vahdet ve aslında çoğu zaman da farklı nedenlerden dolayı suistimale açık bir konu ama bugün Gazze sadece Müslümanların değil, insanlığın da birleşme kapısı diyebiliriz. Bu açıdan ben açıkçası bu tarihi fırsatın çok doğru ilkelerle çerçevesinin çizilerek yapıcı, ötekileştirmeden ve kuşatıcı bir üslup ve ilkeler çerçevesinde iyi değerlendirilirse güzel sonuçlara vesile olacağı kanaatindeyim. Buna herkesin katkı sunabileceği bir kapı var. Kimi bunu İslami, kimi insani, kimi ise farklı farklı işte özgürlük meselesi kapsamında veya zulme başkaldırı meselesi kapsamında veya e, diktatörlere, emperyalistlere karşı bir mücadele olarak gören, yani bir insanlık karması olabilir kanaatindeyim. Bu yönüyle başkalarıyla birleşmek mümkünken Müslümanların kendi içerisinde ilkelerinin birbirine yakın olduğu gruplar, fi, şahıslar açısından daha kolay bir birleşme olabilir ama bunun çerçevesinin ve ilkelerinin iyi çizilmesi şartıyla diyorum.